Konuşalım dedin. Konuş. Ne konuşacaksın?
Balamir'in cezasını başka türlü ver Alpagu Han. Batı Gök Khanlığı'na saldırıp da Türk'ü Türk'e kırdırma. Boy begleri senden desteğini çekti. Balamir'in ordusu seninkinin 3 katı. Eğer savaşırsan çok kayıp verirsin. Seninle bir anlaşma yaptık Alpagu Han. Sana çeçeğin şifasını getirdim.
Bilirim. Sağ olasın. Tuzlarımı da çaldın.
Halkını da tuzsuz bırakmam dedim. Karşılığında senden bir toy kurmanı, boynunu vurdurduğun beglerin oğullarını davet etmeni, diyetlerini ödemeni ve barışmanı istedim. Eğer Batı Gök Khanlığı'na saldırırsan barış anlaşmasını nasıl yapacaksın?
Anlaşacağım demedim. Düşüneceğim dedim. Sonra bana gerçekleri anlattın. Balamir, Tılsım'a bu tuzağı kurduğu için cezasını çekecek. Balamir, tahtımı hileyle ele geçirmeye kalktığı için cezalandırılmalı. Balamir, ülkemi bölmeye çalıştığı için cezalandırılmalı.
Ben sana Balamir'i cezalandırma demem. Balamir'i gene cezalandır. Ama bunu savaşarak yaparsan çok halk ölür. Yine hanın bilediği kılıçlar çerileri keser.
Git bunu Çerilerin bağlı olduğu boy beglerini anlat. Çolpan da, Balamir de, Saltuk da ölecek. Herkes cezasını çekecek.
Ya senin cezan ne olacak Alpagu Han?
Benim cezam.
Elini o kılıcı tuzak kuranlar vermiş olabilir.
Anamın yüreğine saplayan sendin Alpagu Han. Bir masumu yargılamadan öldüren hanın cezası ne olacak?
Ne olsun istersin?
Tahttan çekileceksin. Diyetin budur Alpagu Han. Boy beglerini de çağıracak, tahttan çekildiğini söyleyeceksin.
Sen mi geçmek istersin?
Kurultay kimi seçerse o geçecek.
Seni seçeceklerini sanırsın. Sana çocukken kanadı kırık kartal uçamaz dedik. Cesaretini kırmak için mi söyledik sanırsın? Seni seçmezler. Baş kaldırdığınla kalırsın. Aksak Tegin. Batuga! Suçsuz yere ananın canını aldığım için bana kinlenirsin. Haklısın. Ama kinine bir anayı daha eklemek istemiyorsan tuzlarımı geri getir.
Kinime bir anayı daha eklemek mi? Ne demek o?
Akkız'ın anasının peşine bir bölük alp gönderdim. Eğer Akkız devletin tuzlarını geri getirmezse anasını bir daha göremez.
Tuz mağaralarını soyduk diye bir anayı mı kaçırdın? Gerçekten bunu da mı yaptın?
Her şeyi yaparım. Benim tuz mağaralarımı soydunuz diye değil. Devletin tuz mağaralarını soydunuz diye. Devletin bir tek tuzu için. Devletin bir tek arpası için. Her şeyi yaparım. Herkesi yakarım. Ananın canını aldım diye beni tahttan indirip yerime geçmeye kalkarsın. Devlet malını çapullayan asi bir çapulcuya tahtı bırakacağımı mı sandın? Önce han olmak nedir öğren. Sonra gel tahtı elimden al. Şimdi çık.